Bugün analoji örnek olay üzerinde duracağız. Analoji yani benzetme dediğimiz sonuç çıkarmak ve yeni kavramları öğrenmek için kullanılan etkili bir yöntemdir. Analojiler bilişsel fikir ve kavramların öğrenilmesi ve geliştirilmesinde önemli rol oynarlar ve çok güçlü öğrenme ve öğretme araçlarıdır. Bizim okul öncesinde fen eğitimi kapsamında kullandığımız bir yöntemdir. Analoji sıkça kullandığımız bir yöntemdir. Yani geçmiş yaşantılar ile mevcut bilinmeyen durumlar arasındaki benzerliğin yaratılması olarak da tanımlanabilir. Daha basit olarak analojiyi tanımlayacak olursak, yabancılık çekilen bir olgu veya konunun bize tanıdık gelen bir olgu veya konuya benzetilerek açıklanmasına biz analoji adını veriyoruz. Bildiğimiz, bilmediğimiz bir şey, bilinen bir şeye benzetilmesi olarak tanımlıyoruz. Bilinen durum temel veya kaynak olarak adlandırılır. Bilinmeyen ise hedef, yani sonuç çıkarmak için model sağlar. Yani temel ve kaynak bizi hedefe götürür. Yani buradan buraya, buradan da buraya bir geçiş söz konusudur. Analoji bölümlerine bakacak olursak, hedef kavramının tanıtılması olarak, incelenmesi olarak adlandırdığımız analojinin benzerliğinin ayrıntılı bir şekilde çıkarılması söz konusudur. Yani önce benzeteceğimiz şeyin ve benzer kavramın bir tanımlamasının yapılması gereklidir ve arkasından ayrıntılı bir şekilde benzetilecek olgunun detaylarının ortaya çıkarılması söz konusudur. Benzerliğin uymayan yönünün belirtilmesi ve sonucun çıkarılması bölümlerinden oluşur. Yani birincisi proje veya problem çözme yöntemindeki gibi benzer kavramları açıklayan tanımların oluşturulması. Birinci basamağımız. İkincisi ise benzerliklerin ayrıntılı bir şekilde ortaya çıkarılması. İkincisi benzerliği uymayan yönünün ortaya çıkarılarak sonuca varılması bölümü olmak üzere 3 basamaktan oluşmaktadır.
Analoji çeşitlerine bakacak olursak üç şekilde analoji karşımıza çıkar. Basit analojiler, yani bir şeyin direkt olarak başka bir şeye benzetilmesidir. Yani kalbin pompaya, fay hattının ok ve yaya benzetilmesi basit analojilere girmektedir. Hatta en bilindik örnek ise beynimizin cevize benzetilmesi olarak karşımıza çıkar basit analojiler. İkincisi hikaye tarzında analoji. Bir olayın açıklanmasını başka bir olaya benzetilerek aslında bir hikaye oluşturularak o hikaye içerisinde çocuklara olayın anlatılmasına biz hikaye tarzı analojiler adını diyoruz. Oyunlaştırılmış analojiler ise olayları çocuklar bizzat yaparak, yaşayarak, içerisinde var olarak öğrenmesi oyun yoluyla oyunlaştırılmış analojilere girmektedir. Bitkilerin fotosentez olayının insanların yemek pişirmesi olayına benzetilmesi, bu sınıf ortamında yaratılarak çocuklara rollerin dağıtılarak oynatılması oyunlaştırılmış analojilere girer. Basit analojiler örnek soyut olan kavramın somut bir şeyle gösterilmesi, bağdaştırılması. Hikaye yine soyut kavramın benzetilecek somut kavrama ilişkin bir hikaye yazılması ve çocuklara anlatılması. Oyunlaştırılmış analojiler ise çocukların öğrenecekleri soyut kavramın ve somut kavramın kurgulanarak bir oyun haline getirilip çocukların orada rol almalarının sağlanmasıdır. Örnek olay yöntemi. Örnek olay yöntemi olayın veya sorunun yazılı veya sözlü ya da filmlerle gösterildikten sonra konu hakkında çocukların tartışarak çözüm önerilerini ortaya koymalarının temeline dayanan bir öğretme yoludur. Yani ortada çocuklara vermek istediğimiz bir olay var veya kazandırmak istediğimiz bir davranış var. Bu olay ve davranışa yönelik elimizde yazılı bir metin olması, yani hikaye gibi metin olması veya görsel olarak hazırlanmış karikatürler, resimler veya videoların olması, bunların çocuklara gösterilerek doğru veya yanlış olayların üzerinde durarak bir sonuca ulaşmamıza dayanan temel bir öğretim yöntemidir. Biz bu yöntemi konuşan resimler olarak da okul öncesi eğitimde kullanmaktayız. Konuşan resim.
Konuşan resimlerde de yine çocuklara kazandırmak istediğimiz davranışlar vardır. Bu davranışlara ilişkin karikatürler, resimler veya videolar olabilir. Eğer resim kullanıyorsak her çocuğun elinde aynı resmin olması veya projeksiyonla sınıfında çocukların görebileceği bir yere yansıtılarak o resimler bize neler anlatmak istiyor? Bu resimde görülen doğru veya yanlış davranışlar neler? Nasıl davranılması gerektiğiyle ilişkin resimlerden yola çıkarak öğretmenin çocukların fikirlerini aldığı, konuştuğu bir yöntemdir. Biz örnek olay yöntemini konuşan resimler olarak okul öncesi eğitimde kullanıyoruz ki örnek olay yönteminde kullandığımız bir yöntemdir. Hayatta karşılaşılan problemlerin sınıf ortamında çözülmesi yoluyla öğrenmeyi amaçlar. Bu yöntem çocukların bir konuya ya da bir beceriyi kazandırmak ve o konuda uygulama yaptırmak amacıyla kullanılabileceği gibi günlük hayatta karşılaşılan gerçek problemlerin çözümünde de kullanılabilen bir yöntemdir. Buradaki asıl amaç toplumdaki farklı görüşlere, farklı değerlere sahip insanların birbirleriyle konuşarak farklılıklardan kaynaklanan problemleri çözmede kullanabilecekleri becerileri kazandırmak. Aslında bir nevi insanların birbirlerine saygı duymalarını, konuşan kişiyi dinlemeleri, konuşarak da problemleri çözmeyi kazandırmayı amaçlayan bir yöntem. Örnek olay yönteminin faydaları en yakın öğretme yöntemlerinden biridir. Çünkü hayatın içerisinden ve günlük yaşamımızda var olan veya karşılaşılabilecek olaylardan yola çıkıldığı için hayata en yakın öğretim yöntemidir. Günlük hayattaki birçok olay etrafındaki sosyal, kültürel ve bilimsel eğitim, öğretim bu yöntemle kolaylıkla yapılabilir. Çocukların bir konu veya olay üzerinde yoğun bir zihinsel çaba göstermelerini sağlar. Dolayısıyla zihinsel gelişimlerini son derece destekler. Tecrübe ve bilgilerini uygulamaya koymaya çalışırlar. Dolayısıyla ne yaparak, yaşayarak öğrenme yoluna gider. Çünkü çocuğun bir olayla ilgili tecrübesi neyse bunu da aktarmasını sağlar. Soyut düşüncelerini pratiğe ve uygulamaya dönüştürmesini sağlar. Orijinal fikir üretme, bağımsız düşünme ve ürettiği fikirleri ortaya koyma ve tartışma başlatıp tartışma yönetme becerilerini de geliştirir. Çocukların sorunları tartışarak çözme yeteneğini de güçlendirir ayrıca. Tekrar bahsetmek istediğim bir de konuşma halkası yöntemimiz vardır. Konuşma halkası Konuşma halkası yöntemimiz yine bir grubun bir halka çember oluşturarak o çember içerisinde konuşulmaya, tartışılmaya değer bir konu üzerinden sırayla konuşma yöntemidir. Buradaki önemli olan konuşan kişinin elinde nesne olmasıdır. Bu nesne kimin söz hakkının kimde olduğunu belirtmek ve diğer kişilerin sırasını beklemek amacıyla bir nesne kullanılır. Kullandığımız nesnenin çocukların dikkatini çekmeyecek nitelikte, yani büyük bir araba veya bir tavşan gibi nesnelerin kullanılmaması gerekir. Küçük bir top onların dikkatini çekmeyebilir. Konuşma halkasında dediğimiz gibi bir çember olması ve herkesin birbirini görebiliyor olması gerekir. Bir konu hakkında öğretmen sözü başlatır ve bir çocuğa topu verir. Şu elinde topu olan veya nesnesi olan çocuk konuşmaya devam eder. Onun o olayla veya konu hakkında söyleyeceği bittikten sonra ister yanındaki arkadaşına, ister çaprazlama olarak istediği bir arkadaşına konuşma nesnesini, yani biz burada topu belirledik, topu atar ve arkadaşının konuşmasına fırsat verir. Diğerleri de dinler. Önemli olan çocukların sırasını beklemesi, elinde nesne olmasıdır. Her çocuğun bir kere pas deme hakkı vardır. İkinci turda ise pas deme hakkı kalmamaktadır. Bu nedenle her çocuğun da bir konu hakkında fikrini belirtmesi, ortaya koyması söz konusudur. Okul öncesi dönemdeki çocuklar birbirlerinden çok etkilendikleri için konuşulan konu hakkındaki fikirler veya düşünceler tekrar edilebilir. Burada öğretmen açık uçlu sorularla çocukların farklı şeyleri, farklı düşüncelerini de ortaya koymalarını hedeflemesi söz konusudur. Yine okul öncesinde çok kullandığımız diğer bir yöntem ise deneyler yöntemidir. Yani gösterip yapma. Gösterip yapma. Burada öğretmen bir kavramı veya bir olayı açıklayabilmesi amacıyla Çocukların gözünün önünde materyaller kullanarak veya çocuklarla birlikte o olayın sonucunu gözlemlemesidir. Yani gösterip yapma okul öncesi dönemde deneyler olarak karşımıza çıkmaktadır ve fen eğitimi kapsamında yer alır deneylerde. Burada öğretmenin amaca hizmet edecek bir konu ya da deney belirlemesi söz konusudur. Seçilen deneylerin daha önceden sonuçlarının ne olduğu gözlenmelidir ve deneyde yapılacak deneyin çocuklara hiçbir şekilde zarar vermemesi ve onların da yapabileceklerine imkan tanıması gerekir. Deney yönteminde öğretmenin malzemeleri önceden hazırlaması gerekmektedir. Deney önceden kendisinin denemesi gerekmektedir ki sonuçlarını görüp çocukların karşısında yapacağı deneyin hüsran sonuçlanmaması için ve deney esnasında ise çocuklara zarar verilmemesi, onların da yapmalarına imkan tanıyacak şekilde olması, sonuçların somut bilgilerle açıklanması olarak karşımıza çıkmaktadır. Ben burada şöyle bir örnek vermek istiyorum. Okul öncesi eğitim kurumlarında sık kullanılan fakat yanlış olan bir deneydir bu. Sim deneyi dediğimiz, çocukların eline bir miktar sim sürülür. İşte, simler mikrop olarak adlandırılır ve bakın çocuklar, mikroplar elimizde. Bu mikropları çıkarabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Evet, bir mendille silelim. Islak mendille sildiğimizde simlerin hala çıkmadığını görüyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Elimizi sabunla güzelce temizliyoruz ki mikroplar gitsin. Simler çok kalıcı maddeler olduğu için sabunla bile çıkmayabilir ve günlerce çıkması da günler alabilir çıkması. Bu nedenle yanlış bir deneydir. Çünkü çocuklara evet mendille çıkmadı, sabunla da çıkmadı. O zaman mikroplar çıkmıyor. Bu nedenle bizim elimizi yıkamamıza da gerek kalmıyor gibi bir düşünceye itmemiz söz konusudur. O yüzden de seçilecek deneylerin yaş, gelişim özelliklerine uygun olması ve çocuklar için somutlaştırılabilir, onları yanlış bilgiye itmeyecek ve tehlikesi olmayacak deneylerin seçilmesine özen göstermemiz gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.